Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 237. hadis-i şerifine geldik. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayet ettiği bir hadis. Şöyle dedi. Kâle, kalu ya Resulallah inneke tudaibuna kâle inni la aqulu illa hakkan. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah sen de bizimle şakalaşıyorsun dediler. Efendimiz Aleyhisselam da onlara ben şaka yaparken bile doğruyu söylüyorum. Yani Efendimiz Aleyhisselam incitecek, muhatabına zarar verecek bir şaka yapmıyordu Aleyhisselatü Vesselam ve yaptığı şakalar da gerçekten ibaretti. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadislerinde la tumari ahake ve la tumazihhu. Sen din kardeşinle tartışma, onu incitecek şaka yapma. La tumazihu aslında şaka yapmama anlamına geliyor. Ama incitecek şaka yapma anlamında, çünkü diğer hadisle çelişmemesi için bu şekilde anlamamız gerekiyor. 238. hadisimiz Enes bin Malik'ten geliyor hadisimiz. Radıyallahu anhu. Enne raculen istahmele Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fekale inni hamiluka ala veledi naqatin fekale ya Resulallah ma asna'u bi veledi naqa fekale sallallahu aleyhi ve sellem ve hel telidul ibile illa nuq. Bir kimse Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan binek deve istedi. O da latifede bulunarak seni dişi devenin yavrusuna bindireceğim dedi. Deveyi isteyen sahabi ya Resulallah ben deve yavrusu ne yapayım dedi. Efendimiz Aleyhisselam canım dedi, her deveyi bir dişi deve doğurmaz mı? Her deveyi dişi bir deve doğurmuyor mu? Yani benim sana vereceğim de bir dişi devenin yavrusudur eninde sonunda. Efendimiz Aleyhisselam şakayı yani sen anlamadın demedi de ona tekrardan bir soru sormak suretiyle Efendimiz Aleyhisselam şaka yaptığını ona ifade etmek istedi. Hadisimizin ravilerinden Ebu'l Heysem Halid bin Abdullah Ettahhan el-Muzani rahimehullah hadisleri Kütüb-i Sitte'de bulunan güvenilir bir hadis hafızı ve alimidir. Varlıklı bir insan, faziletli bir Müslümandı. Kaynaklar onun bu yönüne kendini 4 defa Allahu Teala'dan satın aldı diye işaret ederler. Yani onun 4 defa kendi ağırlığınca gümüşü fakirlere sadaka olarak dağıttığını belirtirler. İmam Buhari'nin hocası olan hadis hafızı ve alimi Amr bin Avun, Halid bin Abdullah'ın arkasında her namaz kıldığında gözünden akan yaşların hasıra damlarken çıkardığı sesi duyduğunu söylemiştir.
239. hadisi de okuyup bitirelim. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti. Enne raculen min ehlil badiyeti kâne ismuhu Zahiran. Çölde yaşayan Zahir bin Haram adında biri vardı. Ve kâne yuhdi ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem hediyeten minel badiyeti. Medine geldikçe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret eder ve ona çölde yetişen şeylerden hediye ederdi. Feyucehhizuhu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ arâde en yehruca fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem inne zâhiran bâdiyetuna ve nahnu hadiruhu. Köye döneceği zaman da Peygamber Efendimiz onun çölde bulunmayan bazı ihtiyaçlarını temin eder ve ona şöyle derdi: Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz diye iltifat ederdi. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbuhu ve kâne raculen demimen. Ve Efendimiz Aleyhisselam onu sever, ona iltifat ederdi. Yüzü çirkince olmasına rağmen gönlü güzeldi ama yüzü çirkindi. Efendimiz Aleyhisselam buna rağmen onu severdi. Onun ahlakını, onun güzelliğini, onun ruhunu seviyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. فَأَتَاهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem yevmen وَهُوَ يَبِيعُ مَتَاعَهُ. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o çarşıda eşyalarını, yani köyden getirdiği şeyleri satarken Aleyhisselatü Vesselam onu gördü. فَاحْتَدَنَهُ مِنْ خَلْفِهِ وَهُوَ لَا يُبْصِرُهُ. Efendimiz Aleyhisselam arkadan onu kucakladı. Aleyhisselatü Vesselam onu kucakladı. O onu görmüyordu ama. فَقَالَ مَنْ هَذَا؟ Dedi ki bu kimdir? Dedi. Ersilni, beni bırak, beni bırak dedi. فَالْتَفَتَ فَعَرَفَ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem فَجَعَلَ لَا يَلْوُ مَا أَلْسَقَ ظَهْرَهُ بِصَدْرِ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem حِينَ عَرَفَهُ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi arkaya dönünce baktı ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman onun olduğunu fark edince sırtını Efendimiz Aleyhisselam göğsüne iyice yapıştırdı. Allah'ın elçisi şakasına devam ederek şöyle buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: فَجَعَلَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem يَقُولُ مَنْ يَشْتَرِ هَذَا الْعَبْدِ. Bu köleyi dedi kim benden satın alacak dedi Efendimiz Aleyhisselam. فَقَالَ ya Resulallah اِذَنْ vallahi teciduni kâsiden. Eğer sen dedi beni satarsan dedi kar etmezsin, zarar edersin dedi. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem lakin indallahi leste bikâsidin. Sen dedi Allah katında dedi zarar eden bir adam, değersiz bir adam değilsin dedi Efendimiz Aleyhisselam. Başka bir rivayette evkâle ente indallahi gâlin. Sen Allah katında pahalısın, değerlisin dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Hadisimizin kendisinden söz edilen Zahir bin Haram Bedir gazvesine de katılmış. Bey'at-ı Rıdvan'da da bulunmuş bir sahabi, yani cennetle müjdelenen sahabilerden. Çölde yaşardı. Kısa boylu, çirkin görünüşü, yüzünden insanların çok ilgi göstermediği, Zahiri Peygamber Efendimiz temiz kalbi sebebiyle pek sever, ona iltifat ederdi. Zahir Medine'ye gelirken köyünde yetiştirdiği mahsulden Resul-i Ekrem'e meyve, sebze, yağ ve bal gibi hediyeler getirirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde tehadev tehabbu, hediyeleşiniz ki sevginiz artsın. Yani birbirinizi seversiniz. Diğer hadiste tehadev fe innel hediyete tuzhibu vahara sadri. Hediyeleşiniz zira hediye kalpteki kin ve nefreti yok eder buyuruyor aleyhisselam. Buhari'de Edeb-ül Müfred'inde, İmam Malik de Muvatta'ında rivayet ediyor. Aynı zamanda Tirmizi'de geçen bir hadis. Yine şakacı bir sahabi vardı, Nuayman bin Amr diye. Bir gün bu Bedir Savaşı'na da katılmış ve diğer gazvelere de katılmış birisi. Medine turfanda bir meyve geldiğini veya Peygamber Efendimizin ağzına layık bulduğu yağ ve bal gibi bir yiyeceğin satıldığını görünce parasını daha sonra ödemek üzere onu satın alır. Efendimiz Aleyhisselam'a bu benim size hediyemdir. Adam çarşıdan bir şey almış. Onu getiriyor Efendimiz Aleyhisselam'a, diyor ki bu benim size hediyemdir. Takdim eder. Daha sonra satıcı Nuayman'dan aldığı malın parasını isteyince, yani Nuayman almış, onu borcu almış ama gelip Peygamberimize de hediye etmiş. Onun parasını bu sefer o kimse isteyince Nuayman adamı alıp Peygamber Efendimizin huzuruna getirir. Adama sattığı malın parasını ver. Sattığı malın parasını Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen ver. Peygamber Efendimiz huyunu iyi bildiği bu sahabesine tebessüm buyurarak canım dedi, onu sen bana hediye etmemiş miydin dedi. Öyle sorunca evet ama dedi, yanımda para yok dedi. Tamam ben <laughs> sana hediye ettim ama benim verecek param yok. Karşılık verince Efendimiz Aleyhisselam da satıcıya parasını öderdi. Bu hadisimizi de İbn Hacer el-Askalani Fethül Bari'de aktarıyor. Aliül Kari de Mirkatül Mefatih'te rivayet ediyor. Yine Nuayman bin Amr'ın şöyle bir hikayesi var. Bir gün bir seferde bir yolculuk yapıyorlar. Hazreti Ebubekir de var, başka sahabiler de var. Yanındakine diyor ki şu deveyi diyor bize satın alsan da diyor, kessek de yesek diyor. O da diyor ki ben niye alayım diyor. Tamam diyor, sen bilirsin diyor. Gidiyor devenin sahibinin yanına. Diyor ki benim bir kölem var. O kölem karşılığında diyor şu deveni bana satar mısın? Satarım ama diyor benim bir kölemin diyor bir kusuru var. Ben köle değilim der diyor.
Kölenin bir kusuru var ama ben köle değilim der diyor. Neyse deveyi alıyor. O devenin sahibine de onu veriyor. Köle olarak veriyor. Ama o diyor ki ben köle değilim diyor. Tamam diyor, biz diyor seni biliyoruz diyor. Senin diyor köle olmadığını biliyoruz diyor. Alıyor, deveyi kesiyor. Ondan sonra parçalıyor ve hepsine oradaki Müslümanlara dağıtıyor. Ziyafet çektiriyor. Hazreti Ebubekir gelince ne oldu diyor. Diyorlar ki böyle böyle Nuayman bin Amr işte falan kimseyi diyor şey yaptı. Köle olarak sattı diyor deve karşılığında. Hazreti Ebubekir geliyor, o devenin parasını o veriyor. <laughs> O şekilde o Müslümanı da kurtarmış oluyor. Evet. Şu kısmı da söyleyeyim, bitireyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir hadis buyurdular. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum. Şüphesiz ki Allah sizin yüzlerinize ve mallarınıza değil, fakat kalplerinize ve yaptığınız işlere bakar. Bu sahabi yüzü çirkindi ama onun kalbi, onun amelleri güzeldi. Ve o şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadiste de bir nevi o Müslümanlara da ne var? Atıf var. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.